Akali, Sivir, M F, Vayne. Maldivler. <laughs> Em, Evelynn. E, Sivir'in şu ultra mega çıplak skin'i. E, bir de M F e, Dubai. <laughs> Ama M F'in skinini aşırı belirttim. Bu bir litre. Yallah habibi. <laughs> Hangisiymiş ya o? Savaş prensesi miydi neydi yani? Oyun içinde çırılçıplak karakter bildiğiniz. Çay doldurayım, içer misin? Yok ben kahveciyim, teşekkürler. Üçü bir arada içer misin fındıklı? Fındıklı güzel kokuyor ama içer miyim? Yani içerim ama uzun süre içmem. Aa, invite gidiyoruz.
Will rise the
<laughs> Ha, o, o. Bu da ne ki Lucian mı? Değilmiş.
What is dark?
Yarınımız yokmuş gibi giriyoruz yalnız. Enti, enti.
I salute the fallen.
Starbucks devam lan. Boş ver fındıklı. <laughs> Evet. Bir Ice White Mocha olsa içsem şimdi. Sıcağına da razıyım. <laughs> O, o kadar mı vahim hocacığım? Family Guy Chris. En iyisi tekir agresif ve sokak ruhlu. Ya benim daha önce tekir kedim vardı. Ne yazık ki çok e, harika şeyler yaşamadık beraber. E, o yüzden tekir almak istemedim tekrar. Çünkü evden kaçıp araba çarpmıştı. Evden kaçtığında. O yüzden tekrar aynı şey olsun istemedim ve yani tekirler evin affedersiniz ama yani.
Fear nothing to fight over.
Kabak tatlısı seven var mı bilmiyorum ama ben sevmiyorum. Bak bol tahinli yerim ama hani tahinden kabağın tadını almayacağım.
I bring the light wrath.
Öyle bir kabak olması şey öyle bir tahin olması lazım.
Fear divides darkness.
Bu kadar kötü ya. En son yılbaşı günü yemiştim ben kabak tatlısını. Gittiğimiz mekanda ücretsiz vermişlerdi ama gidip tahini en çok koyduklarını aldım. Daha da yemedim. <laughs>
An ally has been slain. An enemy has been slain. The divine path
<laughs>
An ally has been slain.
Takım yine T T.
To withhold justice is a
Baklava için kardeşim. Ya ben çok şerbetli tatlıları sevemiyorum valla. Kusasım geliyor. O kadar çok yiyince. Zamanda benim oda arkadaşım Antepliydi. Tamam mı? Üniversite bir buçuk şey. Üniversite birin ortasında bir de üniversite ikide aynı odada kaldık. Ben böyle sorun yaşadığım için odamı değiştirmiştim.
Mortals are blinded by
İşte odamı değiştirince çok iyi anlaştık onlarla. O yüzden ikinci yılı da beraber geçirdik. Neysem kız yani memlekete gidiyor. Böyle iki tane şey e, koli şey getiriyor, tamam mı? Antep fıstıklı türlü türlü baklavalar.
Only the divine can judge. An enemy has been slain.
O nasıl bir ölüş kanka, şaka mısın sen? Neyse biz baklavadan konuşalım.
Double kill.
Jungle'ımız pek... <laughs> Bu da deminki Elis'miş shit. Bu da deminki Elis. Allah seni kahretmesin. Lee Sin de topside'da. Lezizo. İşte Team Lee Sin'ini de Elis'ini de <laughs> acı çekeceğiz. Yapacak bir şey yok. Buna mahkumuz. Getiriyordu falan böyle bayağı baklavalar böyle çeşit çeşit. Antep fıstıklı böyle yemyeşil. Benim gözlerim böyle parlıyordu yani onları görünce. Sonra o kadar çok yedim, o kadar çok yedirtti ki. Ben gidiyorum, base atacağım. Öldüm çünkü. Bu durum hal böyle olunca soğudum artık benden. Hop. Soğuk baklava. Soğuk baklavayı hiç yemedim galiba.
Of my devotion will set the world aflame.
Abartıldığı kadar güzel mi soğuk baklava?
Mükemmel, mükemmel.
Yerinden baklava yiyormuşsun. <laughs>
The moment justice bends is
Sütlü Nuriye soğuk baklava demeye başladılar. He. Bir iki tane sonra bayıyor. Ya benim max baklava kültürü o. Bir iki taneden sonra gerçekten bayıyor. Herkesin damak tadına uymayabilir. Doğru. Çok tatlı çünkü. Ben kusasım geliyor bazen çok. Bak çikolataya asla şey olmuyorum. Çikolatadan dolayı çikolatayı çok severim. Çikolatalı tatlıları sürekli yiyebilirim yani. Ama şerbetli tatlılara da bir kusasım geliyor.
Ben de çikolata hiç sevmem. Evet, damak tadı. Tatlı şeyler zararlı da yapacak bir şey yok. Hayatımızı güzelleştiren her şey zararlı. League of Legends da zararlı ama o hayatımızı güzelleştirmiyor gerçi. <laughs> Ben şeyi çok seviyorum. Neydi ismi?
No king is, but I am not Flame purified.
İsmini unuttum. Sütlaç. Sütlaç favorim. Kesinlikle sütlaç favorim yani. Bayılıyorum sütlaca.
Killing spree.
Sen de mi zararlısın? <laughs> Sütlü tatlı candır ya. Çikolatalı puding tam bir gerçekten. O Doktor Oetker'in çikolatalı pudingi muhteşem leziz o bir şey ya. Çok da pratik. Bilmiyorum aranızda yapan var mı? Çikolata sevmeyen kadın yoktur. Vardır illa ya. Ekler okma olmazsa olmaz. Eklerden de bazen soğuyorum. Karaköy Güllüoğlu. <laughs> Kerane tatlısı. Kerane tatlısı neydi ya? Eklerden soğulur mu be? Çok yedim onu da. <laughs> Abla aile izliyorsun hep eklerleri sen gömüyorsun abla.
The light is
<laughs> Simit tatlı halka taklı çarmı ekler gibi. Halka. <laughs> Yemek sepeti sponsor ol. Ekler çekilişi yapalım gerçekten.
Tabii efendim.
Neyse bota gidiyor.
Stand and be judged. Flame purified.
İyi dövüyoruz lan lavuğu. Lavuk.
Justice unyielding.
Çilekli Danone der. <clears throat> Ben çikolatalı Danoneciyim ya. Ben meyveli şeyleri çok sevmiyorum. Meyveli sevdiğim bir magnolia var.
Fear me. If I I will and so I must fly. Age.
Yerli G P'nin Toto'yu. <laughs> İyi gidiyoruz ya.
Aim. An enemy.
Yo, patlatmayacaksın o varilleri.
I took up my mother's sword, and with it,
Nasıl vuruyorum ama. Neyse, Lee Sin bir kokum almaya başladı gibi, diyor ki bu Kayle ı-ı, biri kastı. Bir aklını alayım diyor. Geliyor şu an topa. Şu an geliyor topa. Ben base'i koydum.
Grow stronger.
Vildan'a bak, diğerine Tota diyor. <laughs> Evet biliyorum. Karma gelmiş, Lee Sin değil. Aa, püskevitli çikolatalı fakir tatlısı ve mozaik o kadar güzel ki. Petibör tatlısı annem çok yapardı küçükken. Net en sevdiğim şey. Ee, bir saniye. Woohoo! Benim annem petibör tatlısı diyordu ona. Petibör tatlısı çok güzel bir şey. Ne, nefis ya böyle. O bisküvileri dizer borcamın içine. Sonra üzerine bisküvi döker. Sonra bir posta daha dizer. Allah, yanlışlıkla şey. Bak çok zevkle geldim. En sevdiğim tatlıdır o. Sonra böyle beş kat falan dizer, üstüne pudingle örter. Allah belanı vermesin. Ya flash attı la kafama. Şok oldum chat. Ucuz yollu, evet, harika bir şey. Çok ucuz, çok harika bir şey. Bir de mozaik pasta var. Böyle yağ kullanıyorsun. Yine bisküvilere şey yapıyorsun. Minik minik yapıyorsun böyle. Sonra kakao döküyorsun. Hafif suyla böyle onu hamur haline, ya hamur dedim, yuvarlak haline getirip sonra onu silindire çeviriyorsun. Sonra buz, şey, buzdolabına koyuyorsun onu. O hafif böyle şeklini alıp soğuyor. Sonra leziz o yiyorsun onu. Fakir tatlısı ama ha gönlümüzün tatlısı chat. Ha fakir tatlısı, her şey tatlısı. Oh. Yani küçükken çok yapardı annem. Az yemedim yani. En iyi tatlı künefe ya da katmer. Bunlar şerbetli ya. Çok şerbetli tatlı sevmiyorum ben. Azıcık manam da olsun. W çok basıyorum çünkü. Sütlaç. Hmm, sütlaç da harika. En iyi fır, tatlı fır. Ben normal sütlacı da seviyorum. Yalnız oyunla alakamız. Tam D C profilinden buldum. <laughs> Hmm.
Triple. Ah, gel buraya. Nice. dokuz x main mi? Bence dokuz x G P ama siz bilirsiniz. Sütlü Kayle severim. Yoku yirmi beş kişi abonelik hediye etmiş. Yoku Beyciğim çok teşekkür ediyorum. Kesenize bereket. Çok sağ olun.
Your team has destroyed.
Çıkayım. Bayağı bir gold'um var. Bir an bir bana vurmadı. Teğet geçti. <laughs> Bilmiyorum, çok tuhaf şeyler oldu orada. Güneş başa düştü. Bir anda kıydım dokuz doksana. Şu götten çikolata da bayağı iyi. Valla bilmiyorum, onu çok övüyorlar. Ama Alman çikolatası yani. Alman çikolataları güzel cidden. Meca'ya gelmez mi? Ben ne zaman Meca'yı alsam oyunu kaybediyorum. <laughs> Şu götten artık Türkiye'de de satılıyor. Dayı çok sever şu götten. <laughs> Ama bir bana vurmadı piyango. <laughs> Anla ki. Asla goten yemem diyen mi? Göten değil, şu göten. Şu götten. <laughs> Are you guys pre or devil's trust in heart of the deck? Who? No. Ultim yok. Bu salak char çok salak olduğu için belki tekleyebilir. Tekledi şu an.
Abonelik hediye eden lavuk numaranı yazdı bakayım. O ne demek? Lavuk falan derken bu ne saygısızlık kardeşim. Aa, iblis kudurmuş ya. İblisin yazdığı mesajı söylüyorum size. Ak aptalları izlediğiniz karıya bak. Biliyorum chat, hepsi daha demin e, şey izlediğim şey hmm, çok get oynadığım için oldu. <laughs> Ah be, yakında. Bayan sen konuşma. Senden daha iyi mekaniklerim olduğu için izliyorlar iblis. Hadi şimdi kudurabilirsin köşende. Ağlayarak da günlüğüne yazabilirsin. İblis harbiden iblis. Yok, iblis sanıyor kendini. İblislerin en azından bir cool'u olur. Mesela benim iki tane kedim var. İkisi de iblis. İkisi de gayet cool yani. İkisi de gayet havli.
I am born from the flame.
Flash attı. Çaldı. Hop. Tamam, sakin chat. Bitti gitti. Bitti gitti. Arada böyle saldırılara uğruyoruz. Kusura bakmayın eğer huzurunuzu kaçırdıysa. Hop, on altı level incoming soon. Her yerdeler, sorma sorma. Valla çocuğu varlığımla kudurtmuşum gibi bir gün daha. Dakika yirmi üçte on altı level'ım. Oha lan, bizim Jarvan legendary olmuş. Adam o kadar çok ulti attık, öldürtmedik ki adam fidlemeyi bıraktı. G G. <clears throat> Keyiflendim. Neyse, yol arada böyle şey insanı diri tut. Aynen öyle. Legendary ne yapınca diyor. sekiz e, kill streak atarsan. sekiz kere üst üste ölmeden adam öldürürsen.
You let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable.